Yapılıyor. Bembeyaz rengi var. Yersen seni kocaman yapar. Peki yoğurdu nasıl yaparlar? İnekler yemişli otları yiyerek bir güzel beslenirler. Bol bol sütleri olsun diye en güzel otları seçerler.
İyiyim canım.
Evet, burada bir inek var ve ineğin kuyruğu var. Bak burada da ne var? İnek.
Böyle iyi.
Karnı doyan inekleri sütçü amca süt sağma makinesiyle sağar. Sütler büyük tencerelerde kaynatılır. Kaynayan süt soğuması için bekletilir. Süt tenceresinin içine biraz yoğurt konulur. Bu yoğurt sütün hepsinin yoğurt olmasını sağlar. 5-6 saat soğuması için bekletilir. Sonra da afiyetle yenir. Ham hum ham hum ham hum. Çok lezzetli bir yoğurt. Ama bir dakika. Yoğurdu yapanlara teşekkür etmemiz lazım. Yoğurtçu amca, yoğurtçu amca. Bu yoğurt çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim yaptığınız her şey için. Afiyet, bal şeker olsun. Ben sadece sütü kaynattım. İçine de biraz yoğurt kattım. Sütün yoğurt olmasını sağlayan Allah'tır ve bize yoğurt yapma aklını veren de Allah'tır. Asıl ona teşekkür etmen lazım. Yoğurtçu amca haklı. Bize bu lezzetli yoğurtları gönderen Allah'a şükürler olsun. Bu kitabın peşine de etkinliğimiz yoğurt yapma olsun mu? Haydi sevgili anneler, çocuklar, hep beraber yoğurtlarımızı yapalım. Ne dersiniz? Sonra da şükretmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.